Evet değerli seyirciler, afet nedeniyle Değirmenyanı köprümüz şu anda karayollarının hizmetine geldi. Full hızıyla çalışıyor Değirmenyanı köprümüz. Çalışmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Değirmenyanı Abdülpaşa Komuzlu Köprüsü. Devletimizin gücünü görüyorsunuz. Full çalışılıyor. Böyle bir köprü ilk defa görülüyor. Heh, sıkıntı var mı? Maşallah maşallah. Ekiplerimiz Erzurum'dan gelmiş. Vay anasına ya. Bu yıkılan eski köprümüz devlet bunu iptal etmiş. Yeni portatif afetlere karşı kurulan köprü. Ben ilk defa görüyorum yaşımda. Allah devletimize vermesin. Böyle bir köprü çekiyor. İki gün içinde hazır olacağını söylüyor yetkililer. Daha sonra da bunun köprünün yenisi yapılacak. Şimdilik bir iki sene köprü yapılacak. Portatif köprü. Raylı kendinden yürüyor. Ekiplerimiz çalışıyor, görüyorsunuz. Ekipler ta Erzurum'dan gelmiş ve Cumhurbaşkanımız olağanüstü hal afet bölgesi ilan ettiğinden çalışmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yok hükümet bakmıyor, hükümet çalışmıyor diyenlere kapak olsun. Allah razı olsun. Devlet millet el ele. Görüyorsunuz bir yandan su yolu yapıyor. Bir yandan köprünün başlarını yapmaya çalışıyor. Bütün ekipler seferber. Böyle bir köprü belki ilk defa gördünüz. Burası Değirmenyanı.
Mahallesi. Sabri Bey. Görüyorsunuz köprü malzemeleri. Tam dokuz tır Erzurum'dan gelmiş. Herhangi bir afetlere karşı devletin sırtı yere gelmesin. Allah devlete güç kuvvet versin. Vergilerimiz nereye gidiyor diyenler görsün. Görüyorsunuz çalışmayı. Kolay gelsin.
Görüyorsunuz selde gelen tomrukları, su buraya kadar hepsini kovalamış. Devlet eliyle çalışmalarımız devam ediyor. Tarihi yoldan yol verilmiş. Trafik açık. Görüyorsunuz malzemeyi. Çelik afet anlamında kurulacak çelik dekorasyon. Görüyorsunuz arkadaşlar malzeme, çelik malzeme. Daha sonra halatları var. Tahta, ahşap içine döşenecekmiş. Kolay gelsin. Bunlar köprünün, yürüyen köprünün içine döşenecek. Ahşap dekorasyon. Ahşapların üzerinden arabalar yol verilecek. Malzeme görüyorsunuz birinci sınıf. Gerçekten buralar perde olmuş, mahvolmuş. Allah beterinden korusun. Bahçelerin içini görüyorsunuz. Toprak, mil mahvetmiş. Araçları görüyorsunuz. Takipte yirmi beş plaka sıfır altı. Tüm çalışmalar tüm hızıyla devam. Bunlar hep sel molozları. O dereden aşağı gelmiş, mahvetmiş. Kemal Gayıkçı, bu görüntüler sana gelsin. Akşam izlersin inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, yirmi beş plaka resmi araç. Bunlar özel ekip, profesyonel. Erzurum'dan geldiklerini söylüyorlar. Bu da benim rahmetli Halil abinin evi. Allah nur içinde yatsın. Rahmetli Hasan amca. Oğlu Halil. Rahmetli oldu ikisi de. Çoluk çocuğu yaşıyor. Bahçeleri. Onlara neyse ki pek zarar vermemiş.
Burası tali yol. Bu köprü iki üç gün sonra hizmete gireceğini söylüyorlar. Bu köprüde iki yıl hizmet verecekmiş. iki yıl sonra da buraya köprünün betonarmesi yapılacak. Bak görüyorsunuz, köprüyü yürütüyor bir kişi arkadaşımız. Bak köprüyü yere doğru yürütüyorlar. Vinç buradan sürüyor, raylarla köprü yürüyor ileriye. Görüyorsunuz. Acil afet köprüleriymiş bunlar. Profesyonel ekip Erzurum'dan gelmiş. Bununla alakalı çalışıyor. Devletimizin gücü bir kere daha ortaya çıkıyor. Bu da Değirmenyanı'nın su ihtiyacını gören kuyusu. Bir nolu kuyumuz, iki nolu kuyumuz Değirmenyanı. Bu tarihi eski camimiz ilerideki. Ecdatlarımızdan bize hatıra kalan tarihi eski, eski camilerimiz. Allah orayı korumuş. Orada bir zarar yok. Arkadaşlar görüyorsunuz çalışmayı. Ben bu köprüyü ilk defa görüyorum hayatımda. Sayın Milletvekili Yılmaz Tunç paylaştığında inanamadım. Gittim yerinde kendim gördüm. Devlet çalışmıyor diyenlere şöyle bir izlesinler. Afeti görüyorsunuz. Büyük tarihi köprü kül olmuş. Bak bir ayağı kaldı sadece ayakta. Öbür tarafında tekrar dolgu yazılıp ulaşımı açmaya çalışıyorlar. Yürüyen raylı köprü bu. Demir. Devletimiz bunu buraya göndermiş. Allah razı olsun. En az beş altı sene hizmet eder köprü açılacak kadar. Abi nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'a gideceğiz ama.
Safranbolu böyle gidiyorsunuz. Devam.
Doğru yoldayız ama değil mi?
Ha doğrudasın.
Tamam, köprü olmadığı için.
Öbür tarafa gitmiyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Yukarı Başyaka hocası. Bir iki kilometre sonra sola döneceksiniz. Başyaka.
Aynen aynen.
Başka sıkıntı yok. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hizmet yok diyen görsün. Çayın içi bir haftada ayıklanmış, tertemiz. Daha da iyisi yapılmaya çalışıyor. Gözenekleri görüyorsunuz. Devletimiz geçici yaz yolu yapmış. Burası Değirmenyanı. Abdipaşa Kumluca iki köprüsü. Görüyorsunuz selin tahribet yaptığını. Doğanın önünde hiçbir şey duramıyor. Temiz olmazsa vurup yıkıp geçiyor. Maşallah suyun güzelliğine bak. Lazım, su da lazım da işte çok taşkın olunca afet oluyor. Şırıl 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 akıyor. İnsan dinleniyor. Memleketimize geldik. İki günlük tatilde yapılan hizmetleri görelim dedik. Gerçekten güzel hizmetler yapılıyor. Görüyoruz yolunda. Belki bu YouTube'da bize bir hatıra kalır. Belki çocuklarımıza gösterebileceğimiz doğal afetler. Allah bir tanesini göstermesin inşallah. Bu afetler yıkıcı oluyor. Neyse ki bir can kaybımız var. Ölen teyzemize Allah'tan rahmet eyliyoruz. Akça teyzemize Allah nur içinde yatsın. O doğal afette rahmetli oldu. Keşke yıkılan yerine geliyor, can yerine gelmiyor. Allah nur içinde yatsın teyzemiz. Aldığın sular içinde boğulmuş. İş makineleri görüyorsunuz. Harıl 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 çalışıyorlar. Bugün pazar olmasına rağmen geç saatlere kadar arkadaşlar dur durak bilmeden çalışıyorlar. Allah kolaylık versin onlara. Gerçekten zor bir iş. Köprüyü görüyorsunuz güzel olan. Bu taraftan hafriyat dökümü.
Kaç tane araç var görüyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, en az on tane araç burada. Harıl harıl çalışıyorlar. Gece gündüz demeden. Reisimiz Ankara'da yatıyor diyenler yalan. Görün çalışmaları. Sistem çalışıyor. Allah razı olsun. Burası Kumluca Değirmenyanı köyü. Kumluca beldesi. Değirmenyanı köyü. Zafer'e on kilometre mesafedeyiz. Zafer'den gelen bu afet. Allah bir daha göstermesin. Bu da tali yok. Görüyorsunuz. Çalışma nedeniyle iki üç gündür açık tali yok. Eski Değirmenyanı okulu şu anda şantiye alanı dönmüş durumda. Petrol ofisimiz yanımızda hemen. Şantiye alanı devam ediyor. Her türlü çalışma. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarih.
Şantiye alanımız. Tahliye yol. Traktörlerimiz çalışıyor. Vay be. Trafik bir yandan işliyor, görüyorsunuz. Tahliye yol. Kumluca Değirmen yanı. Abdülpaşa Kumluca iki köprüsü çalışmaları devam ediyor. Raylı, portatif, demir çelik dekorasyon köprü iki gün içinde hazır olacakını söylüyorlar. Daha sonra beton arma köprüsü herhalde bir yıl içinde yapılır. Allah devlete zeval vermesin.
Hayır. Abi geçmiş olsun. Eyvallah kaptan.
Necmi Emmi'nin bahçesi, bahçe duvarını yıkmış. Ondan sonra su gelmiş bu tarafa. Buradan öyle şantiyeden ırmağa gitmiş. İyi ki yıkılmış. Yoksa afet evlerine doğru su son hızıyla gidecekmiş. Allah korumuş. Görüyorsunuz ha, hep Necmi Emmi'nin betonları. Necmi Emmi kolay gelsin. Hayırlı günler. Devam devam. Amin. Amin. Bu da benim eski taka. İhtiyacımı görecek kadar biniyoruz. altmış yedi A A S sekiz doksan dokuz. Burası benim kayınpederin evi. Rahmetli oldu. Sağ olsaydı günlük buralardaydık. Evler bomboş. Çocuklar İstanbul'da. Allah ona sağ salim emekli olduğunda buraya gelip oturmanı nasip eylesin. Değirmen mübarek trafik açıldı ya. İstanbul'a beş gibi. Maşallah. Görüyorsunuz. Üst kat Hasan Güleç'in, orta Kemal Güleç, alt kat Hüseyin Güleç. Afet evleri. Üç kardeş anlaştı, yaptılar. Bahçeler temizlenmiş. Abiler.